Arkadaşlar bugün Kadir'le video çekeceğiz.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Videonun bugün TikTok videoları izleyeceğiz bize bugün.
Larla arkadaşlar.
O arkadaşını kurtarıyor. Aa, arkadaşı yükseltti. Arkadaşlar biraz sesini kısayım.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi
Dayına abone olmayı unutmayın. Abone istiyor sizden. Dua da ediyor. Oo, Bibi'ye bakın. Buna o kadar vurdu. Bibi hala dayanıyor.
Arkadaşlar 1007 kupa atmışlar adamlar. Biz ise 501. Arkadaşlar şimdi de bunlar popüler oldu TikTok'ta.
Şarkı çok güzel. Ben Mortis'e bayılıyorum ya.
Arkadaşlar böyle goller çok kolay Aytırman. Emek ister.
Her şeyi demek isterdin tabii sen. Emek istemeyen bir şey yok zaten Kadir'de arkadaşlar. Oo, 800 kupaya bakın. Ben 800 arkadaşlar.
Arkadaşlar fake yapmış.
Oo.
Arkadaşlar nasıl böyle görüyorsunuz.
Paraya bak.
<laughs> Arkadaşlar nasıl?
Şansa bak ya.
Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi birazdan gole bakın arkadaşlar, bakın.
Ya şu Mortis'lere bakın ya. Wow. Şarkıyla uyumlu olmuş.
Arkadaşlar vallahi güzel aldım bir.
Kadir, senin en sevdiğin karakter ne Brawl Stars'da?
Bibi ile Mortis'le.
Ben Mortis.
Benimki de Mortis ve Bibi arkadaşlar.
Bibi mi Mortis mi? Bir tanesi.
Bibi. Kostümlerinden güzel olduğu için arkadaşlar.
Benim böyle kostümlerim yok ne yazık ki.
Taksi lazımdır abi.
Arkadaşlar işte bunları elmasları boşu boşuna harcayanlar.
Ne boşu boşuna harcayanlar. Dünyanın en güzel kostümlerini almışlar.
Ama biz arkadaşlar fakir.
Onun o kostümden bir iki tane var. Öbürleri yok.
Arkadaşlar aldı vallahi helal olsun.
Abo. Aşk Mary Piper.
Yaralarımı sar.
Dynamike'a bak. Çok iyi. Onun yıldız gücü çok güzel ya. Zıplama böyle.
Ne? Arkadaşlar böyle bir şey olamaz.
Duvar arkası iyi de. Aa, arkadaşı öldü.
Otoya basarsa arkadaşlar olacağı bu. Barley'e bakın arkadaşlar.
Varlı ilk başta sakin olur. Onu kızdırırsanız çok fena olur.
Arkadaşlar Mortisler valla ne diyeyim ben size. Buraya bakın arkadaşlar. Dynamike'a bakın arkadaşlar. Bir canla kalıyor ama yine de kurtarıyor. Yakışan bir kill arkadaşlar.
Bence değil. Kadir'e göre öyle, bana değil. Bak hatta burada da savaşı var, görüyorsun. Gördün. Değil.
Arkadaşlar bunlar çok komik oluyor bize göre.
Bana değil. Sana göre Kadir.
Görüyorsunuz kostümler arkadaşlar. Çok güzel Piper.
<laughs> Dynamite'a bak. Dynamike'a bak. Korkudan her yere bomba attı. <laughs> Hayatını kurtaran aksesuar.
Yaşıyorum ama bomboş. Belki arkadaşlar Colt şovu.
Oo, 12 saniyede gol atabilecekler mi? Süre başladı.
Oy! Arkadaşlar çok güzel gol atıyorlar.
Hemen şey ümidimi kesecektim ki
Hayatıma girdi.
hayatıma o girdi bir kere Kadir.
Hayatıma girdi. Biraz Edgar. Çok çok iyi yakışan bir ikili arkadaşlar.
Kadir herkese böyle diyor arkadaşlar.
Şarkı var ya yabancı. O hoş lan koş lan.
<laughs> Oo.
Arkadaşlar.
Colette'ye bakın, adamları kurtardı.
Evet arkadaşlar ultiden.
Hem de adamları biraz hasar götürdü. Ama hayatını kurtardı. Nita deliriyor bir kere.
Kayra'ya bakın arkadaşlar. Bu gerçek değil tabii ki de arkadaşlar.
<laughs> Güzel ama.
Arkadaşlar Fake'i güzel yaptı. Eski arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni Brawl Stars karşılaştırması.
Ya eski günler ne güzeldi ya.
Evet arkadaşlar.
Eski günleri oynayanlar bilir.
Eskiler bilir arkadaşlar.
Tabii Kadir bilmez büyük ihtimal. Bilmezsin değil mi? Ben biliyorum.
Arkadaşlar benim de başlayalı çok olmadı.
Ya, dur Taret tamam.
Ay çok oldu. 2 yıl oldu arkadaşlar Brawl Stars'a başlayalı.
Ya.
Arkadaşlar böyle şarkılar çok güzel. Beni yenecek kişi yok arkadaşlar ya.
Oyunda vardır o süperci.
Şuna bakın arkadaşlar, herkesi ultiyle.
Şeylerin şansına bakın ya. Aslan şeyde katıldı. Oo, bibisi güzelmiş. Sasa. Oo. Ya bunun adı neydi? Unuttum. El Primo'da da kostümü deydi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz olun, isterseniz olmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bekle, tablet döndü.